Selda, otur 2 dakika ya, başım döndü seni seyretmekten.
Oturamam Duman. Oturamam. O sarı çıyan, o işten pazarlıklı Melda Dilaverim'le birlikte okulda olduğu sürece ben hiçbir yere oturamam. Bak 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 bak. Fark ettin mi? Bak kuaförden dosdoğru okula gidiyor. Eve bile uğramıyor. Niye? Ben ona engel olmayayım diye. Duman, benim o partide olmam gerekiyor. O partiye gidip neler olduğunu görmem lazım.
Git o zaman.
Ay nasıl gideyim tek başıma? Bana bir kavalye gerekiyor. Kim bu ya?
Kim olacak, senin deli postacıdır.
Nerede o? Nerede?
Kim nerede?
Bana küçük beyinli diyen o herif. Bu kepçeyi kafasında kıracağım onun.
Ha, kimsin sen?
Ben Mencevus.
Aa, Mencevus sen misin?
He ya.
Ben Mencevus'u yabancı bir isim sanıyordum.
Yo. Mengenli Cevat Usta'nın kısaltılmışı.
Ha, aha.
Sinirimden kaptım kepçeyi, kapattım dükkanı, atladım ilk otobüse geldim. Nerede o?
Oo. Ah, ben nerede olduğunu biliyorum. Gel benimle. Gel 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 gel. Gel ben seni götüreceğim. Hadi yürü, hadi.
Oh yaşa be Selda, hayatımı kurtardın ha.
Senin için yapmadım Dumancığım. Kendim için yaptım. Bu saatte bundan iyi kavalyeyi nereden bulacağım?
Kavalye mi? Bu Selda kafayı iyice yedi.
Şimdi bana küçük beyinli diyen o herif bu okulda mı?
Evet burada. Sen hiç merak etme, ben seni ona götüreceğim. Gel sen benimle. Ah, sen görürsün benim yerime kız kardeşimi. Hatta o sarı çıyanı davet etmek neymiş.
Şimdi foyan meydana çıktı Selda. Seni o Dilaver denen normale yar etmeyeceğimi söylemiştim. Ne oldu? Küçük bir takiple büyük sır meydana çıktı. Bekle beni Dilaver, geliyorum.
Kızlar hazır mısınız? Hazırız. Güzel. Planımızı eksiksiz uygularsak parti sonunda Selim, Ayşegül denen ezik kızın bir daha suratına asla bakmamak üzere onu terk edecek. Ve Selim benim olacak, benim. Yürüyün kızlar. Bu partide çok ortalık karışacak, çok. Hem de çok.
Melda Hanım siz ciddi misiniz? Vallahi kulaklarıma inanamıyorum. Demek ki Yavuz Sultan Selim Mısır'a sefere gitmeden önce yolu şaşırıp önce İran'a gitmiş, öyle mi?
Ya sonra da bozuntuya vermemek için ben zaten İran'a gidecektim deyip gitmişken İran'da da Çaldıran Savaşı'nı yapmış.
Hanımefendi inanın bunca yıllık tarih öğretmeniyim. Böyle bir şeyi ilk defa duyuyorum.
Anlatmazlar bunları Dilaver Beyciğim, anlatmazlar.
Ama siz de sanki böyle yaşamışsınız gibi anlatıyorsunuz.
Yaşadık tabii. Kuzenimiz vardı askerde.
Çok espritüelsiniz siz.
<laughs> Ya öyleyimdir.
Melda Hanım.
Buyurun Dilaver Bey.
Ben hayatımda sizin kadar tarihle ilgili, tarih bilgisine sahip insan rastlamadım. Hanımefendi müsaadenizle bir teklifte bulunmak istiyorum.
Ne teklifi?
Okulumuzda tarih öğretmenliği yapar mısınız?
Ay bilmem ki.
Ne olur Melda Hanım, lütfen. Bu iş sizin için
Vallahi
Nerede o herif?
biçilmiş kaftan. İstirham ediyorum.
Göster bana kepçeyi kafasında kırayım.
Hah işte oradalar.
İnanın çok ani oldu.
Oo, ben yokum ya, muhabbeti nasıl da koyulaştırmışlar. Gel sen benimle.
Hadi.
Vallahi bir düşüneyim.
Aa, düşün, düşün tabii. Düşün tabii.
Selda Hanım.
Selda.
Ya adımı unutmamışsınız. Evet Selda. Ah bu da Cevat Usta. Bu da işte o.
Şimdi yaktım çıranı.
Kaçın, kaçın Dilaver Bey, kaçın.
Aa, bakıyorum sözünden de hiç çıkmıyor. Aa.
Kaçma gel buraya.
Dilaver nihayet izini buldum. Birazdan seni de bulacağım. İzin bile kalmayacak. <laughs>
Nereye kayboldu bu? İşte şimdi yaktım çıranı.
Oo, vay vay vay. Kimleri görüyorum? Tanıdın mı beni?
Sen ne zaman kıyafet değiştirdin? Saçların ne zaman uzadı?
Seni Selda ile kol kola görünce aniden uzadı saçlarım. Kıyafetimi de üstüme kan sıçramasın diye değiştirdim. Kaçma. Kaçma. Kaçma şu nereye lan? Hop hop. Nereye lan? Aa!
Tamam. Ne yapacağınızı anladınız mı?
Anladık.
İyi o zaman bir prova yapalım. Berna cep telefonunu hazırla. Şimdi diyelim ki Ebru Ayşegül. Ne? <laughs> Nasıl çıktı?
Tam planladığımız gibi Selim bu fotoğrafı görünce Ayşegül erkeklerle sarmaş dolaş dans etti sanacak.
Ben de Selim aldatılma duygusu yaşarken onun yanında olup teselli edeceğim. Ve de Selim benim olacak. Güzel. Şimdi pusuya yatıp gelmelerini bekleyelim. <laughs> Hocam! Hocam!
Ama ayıp ya. Ayıp ya. İnsan hiç şalgamın içine alkol koyar mı ya? Ayıp ya. Aa.
Ayşegül. Ayşegül bak bozuluyorum ama. Yani şalgam suyunu bana tercih ettiğini düşünmeye başladım.
Ya kusura bakma Selim. Bak bu sefer gerçekten seni dinliyorum.
Emin misin?
Sen görürsün Melda, seni mahvedeceğim.
Eminim. Bak söz hiçbir yere gitmeyeceğim.
Sen görürsün Melda.
Peki. Ayşegül.
Ayşegül yürü. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Eve. Benim dertleşmeye ihtiyacım var.
Ama...
Aması maması yok hadi, aması maması yok yürü. O Melda halan var ya. Müdür Dilaver'in yanındaydı. Muhabbeti bir koyulaştırmışlardı ki görmelisin.
Uf, nerede kaldı bunlar ya? Beklemekten çıldıracağım.
Ay Tuğçe tamam sakin ol. Elbet gelirler. Ne de olsa çıkmaya yeni başladılar. Belki baş başa falan kalmak istemişlerdir.
Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Ay,
Ne dedin sen ha? Ne dedin sen? Ne dedin? Ayşegül'le Selim baş başa kalamazlar. Anladın mı beni? Ha? Sadece ben baş başa kalabilirim Selim'le. Baş başa bırakamam onları.
Bırak, bırak.
Bırakamam. Anladın mı beni?
Hadi dans, dans, dans.
Selim sadece benim olacak.
Hadi, hadi.
Anladın mı?
Kızım bırak, bırak, hadi.
Aa, hiç yakışıyor mu sizin gibi genç kızlara böyle şeyler? Hemen öpüşüp barışın bakayım.
Asıl size ne oluyor? Bu benle onun arasındaki bir mesele. Sizi hiç ilgilendirmez. Aa, canım arkadaşım benim. Ben bir hata yaptım. Hadi öpüp barışalım birbirimizi. Affet beni. Canım benim. Hadi gel sana bir şeyler ısmarlayayım.
Aman yarabbim. Melda Hanım bir lafınızla Tuğçe'yi dize getirdiniz. İnanılır gibi değil. Yani sizde bu engin tarih birikimi ve şu çocuklara laf dinletme potansiyeli var ya, dünyada bırakmam. Yeni tarih öğretmenimiz artık sizsiniz.
Ay Dilaver Bey, ben yarına kadar düşünsem çok teşekkür ederim ama.
Yani siz evet diyecek olduktan sonra yarın değil ben öbür güne kadar beklerim. Buyurun efendim şöyle geçelim. Lütfen. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.